Kahvaltıya başlamadan hemen dün akşam aldığımız sütleri yoğurt yapacağım. Pişirdim. Yoğurt mayalamadım geç olduğu için. Sabahtan da buzluktan bir parça böyle kıyma çıkardım. Patlıcanım vardı. Bozulmasınlar dedim. Onları yıkadım. Böyle kenara koydum. Hepsini yıkadım ama hepsinden yapar mıyım bilmiyorum. Bir patlıcan musakka yapayım diyorum. Şöyle bir güzel patlıcan musakka yapar. Afiyetle yeriz. Yanına belki bir pirinç pilavı. Çok hoş olur. Şimdi ben sütümü gece dolaba koydum. Isıtıyorum şu an. Alıp hemen mayalayalım. Patlıcan közlüyorum. Kahvaltı için. 2 tane de biber közledim. Salata yapacağım. Böyle 2 domates doğradım hemen. Biraz soğan irice. 2 biberi şimdi doğrayacağım. Böyle az közledim onları. Bir diş sarımsak koyarım. Benim en sevdiğim salata. Bir parça peynir içine. Yağ biber olduğu zaman yağ biberi de közleyip koyuyorum. Muhteşem oluyor. Yeme de yanında yat. Sirke, yağ, tuz, tamam. Patlıcana bakayım hemen yanmasın.
Oh, yanıyorlar. Etrafa bakınca böyle şuradakileri alayım. Şimdi böyle kahvaltımız biraz öğlen ve sabah karışımı olunca biraz daha kuvvetli olsun istedik. Biraz da patates kızartıyorum. Ya konuşamadım da, hem alıp hem konuşamadım sizinle. Şöyle şunlar burada kalsın. Şu kızaranları alayım. Yakıyordum neredeyse. Genelde böyle kızartmam. Daha sarı bırakırım ama. Dolapta biriken kavanozlarımı, konserve kavanozlarımı biriktirdim. Topladım. Şimdi onları yukarı çıkaracağım. Terastaki yerlerine poşetleyip dizeceğim. Tertemizler. Bir dahaki sefere yaza işte az kaldı zaten. Tekrar kullanmak üzere bir kenara kaldıracağım. Yoğurtlarım mayalandı. Şimdi onları bir bir alıp dolaba kaldıracağım. Böyle. Çok güzel. Işığını açtım görmek için. Şimdi bunu böyle ben, hepiniz öyle yapıyorsunuzdur gerçi. Bilmeyen yok bunu. Bir gün, bazen iki gün bile varsa yoğurdum. Ay, dolap açık kaldı. Dolabı bazen varsa yoğurdum, hemen açmıyorum. 2 gün bile tutuyorum. Durdukça daha güzel oluyor. Ve son kavanoz. Tamamdır. Haydi bakalım. Işığını da kapatalım.
Patlıcanlarımı şöyle yuvarlak yuvarlak doğradım. Şimdi tuzlayacağım onları. Biraz tuz. Biraz da yağ. Çok az yağ koyacağım. Şöyle. Hemen böyle elimle karıştıracağım. Her yerine yağ değsin, her birine. Fırına atacağım. Çok böyle yağda kızartmayayım. Ay bugün de hiç koşuştururken akşam oluverdi. Çabucak. Bunlar şimdi küçülüverecek. Böyle büyük duruyorlar ama fırında hemen. Tabii kızartmak daha lezzetli oluyor. Ama şöyle yapalım. Şu elimi bir sabunlayayım. Patlıcanlar fırında pişerken ben de bir yandan kıymalı harcını hazırlayacağım hemen. Kızartmak isteyen gayet rahat kızartır ki kızarmış patlıcan da ne güzel olur. Ama şimdi ben fırına veriyorum. Ben 200 dereceye açtım. Pişmesini bekleyeceğim. Ve hemen soğanlarımı, bir yandan kıymamı. Şimdi ben buraya buzluktan çıkardığım kıymamı bir kaşık Şimdi ben buna çok az su ilave edeceğim. Hemen böyle kıymaya birazcık su kattım. Top top olmaması için. Top top olmuyor. Sonra kavrulacak. Suyunu çektikten sonra. Şöyle ezdiriyorum. Ben bu arada o kavrulurken soğanları doğrayacağım. Şöyle iri iri. Biberleri iri iri. Soğanları katacağım. Kıymam kavruldu. Doğradım. 2 büyük baş soğanı ilave ediyorum. Güzelce kavuracağım. Doğradığım 3 tane charleston'u da ilave edeceğim. Salça da katacağım, kavuracağım. Karabiberini, tuzunu, biraz kekiğini koyup çok güzel bir harç yapacağım. Sonra patlıcanların üzerine bunu yerleştireceğim. Evet, şimdi salçayı da kavurduktan sonra baharatını ve tuzunu kattım. Şöyle bir karıştırıyorum. Yalnız bu yemeğime benim çok gelecek. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunun şöyle bir kısmını, yarısını alayım. Alacağım. Şey için bir gün fırın makarna yaparız. Yarım paket fırın makarnam var. Şöyle dolaba koyarım. Ay, almak da çok zor, kaçıyor. Şöyle yarısı oldu mu acaba? Yetsin. Soğusun, soğuyunca dolaba alırım. Bunu da altını kapatıyorum şimdi. Aslında böyle sıcak sudan 1-2 bardak su koysam bu da çok güzel soslu olur bu. Daha da hoş olur. Hatta patlıcanlarımı şimdi çıkarıyorum. Tencerede yapmak istiyorum. Bir fırın, bizim kendi yaptığımız bir yöremizin musakkası vardı. Ben şimdi onu yapmayı düşünmüştüm. Vazgeçtim sonra. Tencereme yayacağım, pilav tenceremin içine. Üzerine bunu biraz da su. Böyle ekmeğimizi bandıra bandıra.
Yeriz. Öyle yapayım. Alayım patlıcanları tencereye atıvereyim onları. Üzerine de bunu alırız. Evet, patlıcanlarımı şöyle döküverdim yağlı kağıdıyla. Böyle oluyor. Yağsız bir şekilde. Şimdi buraya 2 su bardağı su kattım. Hemen şimdi ben bunu böyle gezdir gezdirivereceğim. Her yerine yapmaya çalışacağım. Şöyle. Biraz böyle üzerlerine gezdirmeye çalışıyorum. Bu 2 bardak su buna az geldi. Ben biraz daha su ilave edeceğim. Tuz hiç koymayacağım. Çünkü kıymaya da tuz kattım. Patlıcana da tuz kattım. Bunu hemen buraya koyayım ve kettle'ımdan hemen su getireyim. Hemen şimdi bu kenarlarına böyle gezdire gezdire yeter sanırım. Şöyle biraz daha böyle yapayım ki aralarına da kıymaları girsin. Patlıcan oturtmamız pişecek. Kaynamaya başlayınca küçük göze alacağım. En kısıkta sanırım bir 20 dakika. Çünkü hepsi pişmiş durumda. Sadece birbirlerine geçmeleri için bekleyeceğim. Bu arada bir tane de pirinç pilavı hemen kavur vereceğim. O da pişsin. Pirinç pilavı bu. Yaş pastamız var. Yeter de artar bile.
Pilavım hazır. Çok güzel oldu. Şimdi kapatacağım az sonra. Demlensin. Altını kapatacağım. Yemeğimize bakalım. Ben şöyle kenara koyayım. Yemeğimiz de hazır. Şöyle çok az da suyu var. Banmaya da olur. Böyle bakın hiç yağlı da değil. Böyle de güzel oluyor. Ben şimdi kapatayım. Bu da burada dinlensin. Pilav demlenene kadar. Bundan sonra afiyetle yeriz. Yemeklerimizi yedik. Bulaşıklarımı yıkadım. Bulaşık makinesi açıldı. <coughs> Dün akşam eşimle kızımın market alışverişini, şimdi dışarıdaydılar. İçeri aldık. Sildim. Bunlar silindi. Şunlar. Yerleştirmesi kaldı. Şimdi bir 10 kiloluk un almışlar. 10 kiloluk yağ, emek yağı almışlar. 2 kutu salça almış. 2 kutu da evde var. 4 oldu. <coughs> Yoruldum. 2 tane soda almışlar. Bir meyveli, bir sade. Bir tane zeytin. Ondan sonra 2 tane yumurta almışlar. 2 kap yumurta. Bir tane yumurta kırılmış. Herhalde çantada taşırken. İkinci kapta bir şey yok. Şimdi şöyle koyacağım onları. Buzdolabına dizilecek. Yumurta bizde çok gidiyor.
Bir paket kaşar peyniri yine dolaba koyacağım. Bir paket daha ellenmemiş var. Bir de yarım yiyoruz. Hani çıkamadığımız günlerde hep takviye alacağız. Ne olur ne olmaz. Yine böyle bir salam var evde hiç ellemediğimiz. Ama bunu tekrar yedek olsun diye aldırdım. 2 paket kuru fasulye. Ondan sonra bir paket yufka almışlar. Börek yapacağım inşallah. Bir tane pişirme kağıdı. Şöyle koyayım. 7 pakette makarna almışlar. 3 paket burgu. Bir paket spagetti. 2 tane boncuk. Bir tane de fiyonk. Erzaklar bunlar. Sebze olarak da biraz salatalık, kabak, biber, lahana, taze soğan, marul, maydanoz. Şimdi biraz da deterjan aldırdım bitmeye yakın olanlara. Onları şimdi bir tane bulaşık makinesi tableti, 2 tane cif yağ çözücü. Şöyle yapayım da 2 tane cif yağ çözücü, 2 tane cif banyo ultra kireç çözücü demiş. Birini kullanacağım, hemen bitti. Birisi de yedekte durur. A101'den de şunu aldırdım. Ben bunu çok seviyorum. Ocağımı falan siliyorum bununla. Çok güzel. Bir tane de Fairy bulaşık deterjanı almışlar. Vileda'nın standart büyük boy bir eldivenini almışlar. Ve bu kadar. Şimdi çamaşır deterjanım var. Makine deterjanım. Onları şimdi bir dahaki alışverişte de çamaşır deterjanı alırız. Bunlar mutfak ve temizlikler yedeklenmiş oldu. Bayağı bir gider bunlar bana.
Böyle. Şimdiki alışverişimiz biten stokların yerine yerleştirme oldu. Bir 4 kilo kadar unum kalmıştı evde. O 10 kiloluk almışlar. Ekmek yapınca bayağı gidiyor. Güzel oldu. Şimdi ben bunları bir güzel yerleştireyim. Ondan sonra görüşürüz. Merhaba canlarım. Artık oturdum. Koca gün oraya koştur, buraya koşuştur. Koştururken akşamı ettik gene. Yemeğimizi yedik, sohbetlerimizi ettik. Artık yatma vakti geliyor. Hemen dedim ben kapanışı yapmadım. Gideyim de bir arkadaşlarıma veda edeyim. Kapanışımı yapayım. Ondan sonra videomu editlerim. Hatta yüklediğim videonun, bu sabah yüklediğim videonun yorumlarına dahi daha YouTube'a giremedim. Yorumlara dahi bakamadım. O derece. Yani şimdi bugün eğer bu çektiğimin editini yapmazsam yorumlar kalacak. Ya yorumları yapacağım bu gece ya da yeni video yapacağım. Bilmiyorum şimdi hangisini tercih edeceğim. Şu an yani böyle düşününce birden aklıma şey geldi. Yani yorumları yapayım. Kimsenin kalbi kırılmasın. Videomu sonra yaparım. Büyük bir olasılıkla öyle olur. Ama ben yine de size bugünden kapanışı yapayım. Çünkü bugünün görüntülerini çektim. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Başka bir videoda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı, videolarımın altına beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere tekrar.